Öyle bir sevda ki bu, zaman mekan dinlemez. Doğu batı, bugün yarın fark etmez. Sınırlar çizgi çekemez bize. Kaybolur gönül ufkumuzun derinliklerinde. Öyle bir sevda ki bu, bizimle sevinen, bizimle üzülen milyonların göz bebeğinde. Bütün benliklerden sıyrılıp bir olmanın adım adım izinde. Öyle bir sevda ki bu, mazluma ses, dünyaya nefes olanların çilesinde. Yolu ak, davası hak olanların sinesinde. Dünya beşten büyüktür diye haykıran yüreklerin zalime korku salan gölgesinde. Öyle bir sevda ki bu, saatler bile geri kalır, ayak uyduramaz bu ritme. Duramaz önünde hiçbir engel, hiçbir mesafe. Millete hizmetten başka yok bir gaye. Yürüdüğün yolda seninleyiz, asla yalnız değilsin diye haykırır gönüller.